Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Güçlü emekçi kadınların günü kutlu olsun diyerek başlamak istiyorum bu önemli videoya. Hakikaten de önemli bir video. Niye? Çünkü çok uzun zamandır neyi konuşuyoruz? Artık bayram ikramiyelerini konuşuyoruz. İşte 3500 lira mı olacak, 3750 mi olacak, 4000 mi, 5000 mi olacak? Gelen kulis bilgilerini paylaşıyoruz. Neler konuşuluyor Ankara'da bunu paylaşıyoruz. Odaklandık bayram ikramiyelerine doğal olarak çünkü gerçekten de emeklinin bu zor durumunda bir nebze olsun, bir nebze olsun nefes alabileceği bir artı rakam olacak bayram ikramiyeleri. Bunu da söyleyince bazı arkadaşlarımız çok kızıyorlar biliyorum ama dediğim gibi birçok emeklinin buna şu anda gerçekten de ihtiyacı var. 3 kuruş, 5 kuruş neyse. Şimdi bu videoda son gelişmeleri aktaracağız. Bayram ikramiyeleriyle ilgili gelişmeler var. Nasıl gelişmeler var? Artık aşağı yukarı rakam belli oldu diyebiliriz. Ve konuşulan birçok rakamın da Mehmet Şimşek'e takıldığını, aslında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın açıklama yapmasından sonra emekli bayram ikramiyeleriyle ilgili çalışmamız var açıklamasını yaptıktan sonra Mehmet Şimşek'e takıldığını bu konunun biliyorduk. Bunu da sizlere aktarmıştık ama bayram ikramiyeleriyle ilgili de son gelişmelerle beraber bir artış olacağını da aktarmıştık. Devamlı izleyen izleyicilerimiz, bizi takip edenler biliyorlar. Hatta Bülent Bey bununla ilgili kesinlikle 1000 liranın altında bir artış olmayacak diye bir yayınımızda ifade etmişti. Açıkçası ben Mehmet Şimşek'in bu 500 lira ısrarı, işte 500 lira 1000 lira arasında Çalışma Bakanı'yla aralarındaki çekişme yüzünden Mehmet Şimşek'in 500 liradan fazla yapmayacağını düşünüyordum. Ama Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan talimat geldi bu kez. Bayram ikramiyeleriyle ilgili mutlaka bir artış yapılması gerektiği yönünde. Peki ne kadar olacak bu artış ve Mehmet Şimşek'e takılmaması için ne kadar olması gerekiyor? Şunu hep böyle söylüyoruz ya, açıkçası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Mehmet Şimşek'in bütün ekonomik politikalarının arkasında sıkı sıkıya duruyor ve destekliyor. O yüzden de Mehmet Şimşek'ten geçmeyen hiçbir şey bize ulaşmıyor dolayısıyla. O yüzden de bu talimat çok önemli. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatı çok önemli. Cevdet Yılmaz, Abdullah Güler, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bir araya geldiler. Bir toplantı gerçekleşti emekli bayram ikramiyeleriyle ilgili. Pazartesi günü büyük bir ihtimalle 10 Mart pazartesi günü bununla ilgili bir açıklama yapılacak. Ne kadar olacak peki bayram ikramiyeleri? 1000 lira, en azından 1000 lira, minimum 1000 lira olması bekleniyor Cumhurbaşkanı'nın talimatı olduğu için. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamasını bekliyoruz. Pazartesi günü eğer kabine olursa kabine toplantısında, ama Başka bir ortamda da açıklama yapabilir, bilmiyoruz ama pazartesi günü artık netleşmiş olmasını bekliyoruz açıkçası ve açıklama yapılmasını hükümetten bekliyoruz. Çünkü ayın 24'ü, Mart ayının 24'ü ile 25'i arası yatmış olması gerekiyor bayram ikramiyelerinin. Bu 4.000 lira olacak büyük bir ihtimalle bayram ikramiyesi. Dediğim gibi Mehmet Şimşek 1.000 lira artışa sıcak bakacak mı, bakmayacak mı? Bunu 5 lira düşürmeye çalışacak mı bilmiyoruz ama Cumhurbaşkanı'nın talimatı doğrultusunda olduğu için beklenen rakam en az minimum 1000 lira olması yönünde, yani bayram ikramiyelerinin 4000 lira olması yönünde gelişmeler oraya doğru evriliyor gibi gözüküyor. Ama birçok emeklinin aslında bayram ikramiyesinden ziyade kendi öz maaşlarında bir iyileştirme yapılması beklentisi olduğunu elbette ki biliyoruz. Emeklinin durumunun çok daha sıkıntıya doğru gittiğini de biliyoruz. Ama bayram ikramiyeleri noktası da açıkçası önem kazanıyor. Çünkü en azından dediğim gibi bir ya da iki faturasını ödeyebilecek bir ikramiye, ikramiye tırnak içinde ikramiye, onu da biliyorum tepki gösteriyorsunuz, bu bir ikramiye değil. Ama hükümetin bugüne kadar sürdürdüğü ekonomideki emekli politikasını göz önünde bulundurduğumuzda aslında hiç yapılmama ihtimali de vardı. Yani bu 3000 lira bayram ikramiyesinde hiç artış olmama ihtimali de vardı. Ancak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan talimat geldi, bir toplantı gerçekleşti ve bu dörtlü toplantının ardından pazartesi günü artık net bir açıklama yapılması bekleniyor emekliler adına arkadaşlar. Şimdi ben tabii biz gelişmeleri takip ediyoruz. Sıcağı sıcağına da sizlere aktarıyoruz. Bir seyyanen zam beklentisi var, ardından intibak beklentisi var, bunu da biliyoruz. Ama önümüzde Temmuz'a kadar bununla ilgili herhangi bir gelişme olmayacağını da öngörebiliyoruz. En sıcak, en önemli, en yakın gelişme emekli bayram ikramiyeleriyle ilgili. Canlı yayınlarla, videolarla bunları sizlere aktarıyoruz. Aktarmaya da devam edeceğiz. Videoyu beğenmenizi çok rica ediyorum. Videodan çıkmadan önce videoya bir beğen tuşuna basmanızı rica ediyorum. Ve yine kanalımıza abone olmanızı ve bildirimlerinizi açmanızı da önemli rica ediyorum. Çalışma ve sosyal güvenlik hayatı ile ilgili en doğru bilgileri, en sıcak gelişmeleri hafta içi her gün canlı yayınlarla, videolarla sizlere aktarıyoruz. Aktarmaya da devam edeceğiz. Dediğim gibi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan talimat verdi. Özetle bayram ikramiyelerinde artış olmayacak seçeneği artık elenmiş oldu. Bir artış olacak, bir artış gerçekleşecek. Bunu artık biliyoruz. Pazartesi günü, 10 Mart pazartesi günü açıklanması bekleniyor. Mehmet Şimşek 500 lirada ısrar etmişti. 500 lira ancak bir artış yapılabilir demişti. Ama Cumhurbaşkanı'nın talimat vermesi büyük bir ihtimalle bu 500 lira için değil, en az 1000 lira bir artışla 4000 liraya çıkacak bayram ikramiyeleri ne zaman yatacak? İşte bayramdan hemen önce bir hafta 10 gün öncesinde yatacak. Ayın 24'ü 25'i gibi Mart'ın yatması bekleniyor bayram ikramiyelerinin arkadaşlar. Biz tabii ki gündemde tutacağımız asıl konu işte en düşük emekli maaşı arttı ama en düşük emekli maaşıyla beraber yüksekten prim ödeyen emeklilere büyük bir haksızlık oldu. Büyük bir adaletsizlik gerçekleşti. O yüzden de bizim üzerinde durmamız gereken ve bunu gündeme getirmemiz gerektiğimiz asıl konu bütün emeklilere SSK Bağkur emekli sandığı, bütün emeklilere seyyanen bir zamla emekli maaşlarının bugünün Türk lirası değerine göre güncellenmesi, o yeniden değerleme oranına göre yapılan her şeye yeniden değerleme oranına göre yapılan artışların emeklilere de aynı şekilde yansıtılması ve emeklilerin de maaşlarının yeniden değerlenmesi ve ondan sonrasında da bir intibak yasasıyla elbette ki herkesin ödediği prime göre maaş alması yönünde biz bunu gündem yapmaya, gündemde tutmaya devam edeceğiz açıkçası. Ama sizlerin destekleri bu konuda son derece önemli. Desteklerinizi rica ediyoruz bu konuda. Bu destekte abone olarak, bildirimlerinizi açarak, yayınları, videoları beğenerek, paylaşarak ancak olabilir. O yüzden bunu tekrar tekrar izleyicilerimize hatırlatmış olalım. Evet, abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yayınlarımızı takip edin. Sıcak gelişmelerle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz.